Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün beş Ağustos Cuma. Bugün gene antrenmanımı bitirdim. on beş kilometre öğle arası koştum. Şimdi de salondan çıktım. sekiz kilometre bir, iki kilometre bir olmak üzere on kilometrede orada koştum. Ve bugünkü yirmi beş kilometrelik antrenmanımı da tamamlamış bulunuyorum. <clears throat> Ee, geçirdiğim bir hastalık var demiştim size. Ee, hastalığın genel böyle ateş, ağrı gibi e, semptomları geçti ama bir böyle balgam durumu var. Akciğerlerde hırıltı yapıyor. Ee, ve o geçmedi. Ama şöyle de bir durum var. Ee, öyle sanıyorum ki bu yani akciğerin e, yani balgamla kaplı olmasından kaynaklı e, yeteri kadar havayı işleyemediği için ciğerler az hava aldığı için yorulma sürem bayağı uzadı arkadaşlar. Yani öyle bir faydası oldu. Bunu normalde insanlar yüzüne maske takarak yapıyorlar. Böyle bir antrenman şekli var yani. Yüzüne maske takıyorsun. Ee, rakımı değiştirmiyor ama ne yapıyor size? Şunu yapıyor. Ee, düşük miktarda havayla çalışmanızı sağlayarak, düşük miktarda hava diyorum, düşük miktarda oksijen değil. Oksijen miktarı bulunduğunuz rakımla aynı oluyor. Ama hava miktarı az olduğu için e, siz daha az yoruluyorsunuz. Yani böyle bir antrenman yaparsanız, yüzünüze bir maske takar ve çalışırsanız nabzınız zaten normalden daha yüksek atacaktır. O, o şu, onun şöyle bir faydası oluyor işte. Onun dönüşü e, uzun koşularda yorulmuyorsunuz. Yani beni birisi sanki şu an öyle söyleyeyim, son bir hafta on gündür falan e, yorulma e, tuşumu e, kapatmış gibi yani. <laughs> O manada iyi. Bana faydası dokundu. Neyse şükür bugün de yirmi beş kilometremizi tamamladık. Bu hafta beş günde yüz yirmi iki kilometre mi koştum? yüz yirmi üç kilometre mi ne koştum? Bir gün biraz eksikti koşum. Ee, uykusuz kaldığım gün e, eksikti. Bugün gene biraz uykusuzum ama tamamlayabildim. O günkü kadar değil. O gün bayağı bir buçuk saat falan uykumdan çalmıştı. Bugün bir yarım saat falan yani. Belki kırk dakika en fazla yani. O da yani akşamdan direkt gece uykum bölünmedi, öyle söyleyeyim. O manada iyi. Diyet iyi gidiyor. Sadece bugün ilk defa e, kahvaltı saatinde e, bir tane çiğ köfte yedim. Bulgur falan olduğu için o da çok zarar etmez diye düşünüyorum. Ama işte sa- sabah kahvaltı yapmış oldum, onu kahvaltıya sayabiliriz. Yani öğle arasındaki antrenmana bir miktar midemde bir şeylerle gittim. Aslında sıfıra sıfır gitmem gerekiyordu.
Ee, ve tabii ondan sonra da öğle yemeğimi yedim. Arkadaşlar e, şu an e, koşuda bugün nabzım biraz daha umut verdi. Biraz daha toparladı. Ama daha iyi olacak hissediyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Koşuyorum, yorulmuyorum. Geçen de söylemiştim ama hızlanamıyorum da. <clears throat> Bu tamamen ciğerlerimin dolu olmasıyla alakalı. Çünkü hızlanmak V O iki max değerinizin yükselmesiyle alakalı. Oksijeni çok almanız lazım. Yani oksijeni ciğerleriniz tarafından sağlam bir şekilde e, kanınıza işlemeniz lazım ki hızlanabilirsiniz. Yani oksijen hücrelere ne kadar hızlı nüfuz ederse mitokondriler o kadar kolay çalışır, enerjiyi dönüştürür ve sizi bir tren gibi, işte hani eski kömürlü buharlı sistem çalışan trende kömür attıkça tren hızlanıyor ya. Aynı o tarz bir şey düşünün. İnsan da bundan çok farklı değil yani. Öyle bir durum olacak. Şimdi ee, bugün yani mesela diyelim ki ben hafta sonu cumartesi pazar koşmasam bile kendi rekorumu kırdım arkadaşlar. Yani ben bir haftalık yedi günlük rekorumu kırdım. Bunu beş günde falan kırdım. yüz yirmi iki oldu. Benim daha önce herhalde yüz yirmi falandı. Ya da yüz yirmi iki ise bile beş günde yaptım bunu. Ee, bu ara işte şeyler açılmaya başladı. Ee, ne derler? Bölümleri hızlı geçmeye başladım. Yani level atlamaya başladık artık yavaş yavaş. Ee, ama tabii bunu artık inşallah antrenmanlarımızı sürdürerek hıza yansıtmamız lazım. Hıza da dönecek hissediyorum. Ee, yani dediğim gibi yani yorgunluk hissetmiyorum öyle anlamlı bir. E, şimdi tabii hızı e, bu kadar antrenman yüklemesinin üstüne denemek çok mantıklı değil. Hız için ayrı bir gün ayarlayacağım. Yani bu yüklemeleri bitirdikten sonra şimdi hafta, yani aklıma bir çılgınlık geliyor. Yani şimdi bu hafta beş gün yani yirmi beş kilometre koştum. Yarın biliyorsunuz benim uzun bir bisiklet antrenmanım var. Uzun bisiklet antrenmanı üstüne koşmayı düşünmüyorum. Ee, pazar günü de şöyle mi yapsam diye bir, bir plan var. Yani henüz plan aşamasında. Bu rahatlığımla koşmaktaki biraz e, koşmayı biraz e, acaba hani kenara bıraksam mı e, iki günlüğüne e, rahatlığı da beş günde e, kendi kafamda oluşturduğum e, koşu planına e, tutturabilmiş olmanın verdiği rahatlık. E, pazar günü uzun koşu yapsam mı yapmasam mı onu bilmiyorum. Ama gelecek haftanın ilk beş gün için acaba diyorum hani bu hafta biz yirmi beş ortalamalarda yaptık ya her gün. otuz mu yapsak acaba? Ne dersiniz ya? Olur mu? Vakit olur mu acaba? Yani şimdi vakit alıyor yani. Şimdi otuz kilometre koşmak e, nereden baksak günde üç saat demek yani. üç saat Çıkar mı? Bilmiyorum yani, bakacağız. Ee, çok da tabii heyecan yapmamak lazım. beş kilometre eklemek zor olmaz gibi ama bilemiyorum da yani, hani bir şey de demiyorum. Çünkü gelecek hafta artık bisikleti de antrenman içine karıştırmam lazım. Bacakları biraz bisiklet pedallama e, moduna geçirmem lazım ki yüz seksen kilometrelik parkurda zorluk çekmeyeyim. Neyse, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ben sizinle e, antrenman sonrası ufak bir sohbet etmek istedim. Bu arada Strava'dan e, benim yaptığım koşuları takip edebilirsiniz. Bu yaptığım koşular şu ankiler çok hızlı koşular değil. Yani yaklaşık olarak altı pace e, civarında yapılan koşular. Dediğim gibi şu an hızlanamıyorum ama bunun hızlanmış hali güzel olacak yani. Hızlanacağımı hissediyorum. Zaten bir günde değişir işler. Böyle antrenman yaparsak. E, acele etmeden ama sürekli ve üstüne koyarak antrenmanlarımızı sürdüreceğiz. Evet, Strava'dan Abdullah Er diye arattığınız zaman e, beni takip edebilirsiniz. Oradan yaptığım bütün antrenmanları görebilirsiniz. Yaptığım koşuların e, Strava bilgileri orada var. E, hepinizi öpüyorum. Çok selamlar, saygılar. Ben artık acıktım. Eve gidiyorum. Bay bay.